Şunu kovalasın.
Evet şu an Gümüşhacıköy sanayi sitemizde mobilyacılar bölümündeyiz. Mobilyacı arkadaşlarla bir aradayız. Öğlen istirahatlerinde kendilerine rastladık. Çaylarını ikram aldık. Kendilerine kısa bir söyleşi yapacağız. Ee, kamerayı ben alayım şöyle. Hemen başlayalım. Evet. Kamerayı tutandan başlayalım. Evet sen bir kendini tanıt bakayım. E, ne yapıyorsun, kimsin, nesin?
Benim ismim Mustafa Bülbül.
Bülbül Mustafa evet.
Evet. Ben Niğdeliyim. Burada hurdacılık yapıyorum.
Nereden geldin ya? Niğde'den ne oluyor ya? Niğde'den buraya hicret mi ettin?
Evet. Ekmek nerede biz orada.
Ah gözünü de bu Niğde'de hep, hep şey olur yani hurdacı murdacı sizde var mı?
Evet. Hurdacıyım işte ben.
Ha hurdacısı.
Evet.
Buraya el attınız.
Tabii canım.
Ya bu hurda çok güzel bir şey. Aslında altın ufağı. Ben de bir ara yaptım. Bir sene İstanbul'da bıraktım.
Nerede yaptın?
He beyiniden İstanbul'a falan gitseydim bu işe başlardım direkt.
Evet.
Sonradan montaj olmuyor.
Evet.
Niğdelilerden düşmüyor yani.
Bizimki dede mesleği.
Öyle mi?
Tabii.
Hep böyle zaten. Niğdeliler hep öyle.
Dedemizin dedesi hurdacı.
Dükkan var mı burada?
Var. Şu üstteki iki dükkan bizim.
Burada.
Evet.
İyi. Ni, er, e, Niğdeli Bülbül kardeşimizden kısa bir söyleşi aldık.
25 senedir 25 senedir buradayız biz.
25 senelik Hacıköylü olmuş herhalde.
Evet.
Yani Hacıköy'ün, Niğde'nin Hacıköy vilayetinden sonra.
Aynen öyle.
Hacıköy'deyim.
Evet. Barkın Bey, evet senden bir geçen yıllarda bir şeyler yaptık herhalde.
Evet, evet.
Aynı hızla devam ediyor musun?
Aynı hızla devam.
Hiç kesinti yok değil mi?
Yok Allah'a şükür.
Artış var mı?
Tabii.
Bayağı artış var. İnşaat da herhalde bayağı
Şöyle kalite, müşteri memnuniyeti önemli olduğu için artış sağlıyoruz.
kaliteyi bir sağlıyor diyor. Müşteri de devam ediyor.
Evet.
Yükseliyor işte.
Evet, evet.
İyi, ondan sonra bizden sonra bir e, yani o çektiğimizden sonra ki olaydan farklı bir durum var mı yani?
Tabii var.
Ne kadar diyelim?
Yani şöyle işletmemizi şu anda büyütüyoruz. Yeni büyük bir dükkana geçiyoruz.
Ha burada mı yine?
Evet.
Yok Merzifon'a falan mı? Hemen büyüyen Merzifon'a el atıyor da ondan mı?
Yok buradayız. Yok hayır yok biz e, ilçemizi bırakmayız. Çünkü biz burayı geliştirmek zorundayız. Başka yere gidemeyiz.
Evet. Evet. Barkın
İşte yeni iş aracımızı değiştirdik. Farklarımız bunlar.
filoları değiştirdin.
Evet filolar artıyor.
Dükkanı büyütüyorsun.
Evet çalışan sayımız artıyor.
Oh kaç tane var çalışan?
Şu an dört tane.
Çok güzel evet.
Evet.
Evet Barkın Bey'e teşekkür ediyoruz. Arkadaşı tanıyalım.
Rica ederim.
Ziyaretçiyim ben. Arkadaş ziyareti.
Efendim?
Arkadaş ziyareti.
Özer abi de çiftçi. Evet.
Çiftçi mi?
Aynen.
Sen buraya ne yapıyorsun? Öğlen vakti mi takılıyorsun?
<laughs> Yok böyle geliyorum abi.
Arkadaşlarla. Var mı sanat sende de?
Yok.
Topraktan anlarım diyorsun.
Evet.
Hangi köydensin sen?
Çiftçilik de zanaat.
Sallar.
Efendim?
Sallar köyü.
Sallar'da. Ne kadar razı var?
Evet. İcer micer 200 dönüm ekiyoruz işte.
Var mı bu sene yine? Herkes dertli yani. Sormaya da çekiniyorum ama.
Dertli evet. Çiftçi dertli.
Şey, çekiniyorum sormaya.
Çiftçi dertli doğru söylüyor.
Çiftçi dertli evet. Evet sizi tanıyalım usta. Siz merhaba.
Merhabalar.
Yeni dükkan açmışsın. Hayırlı olsun.
Ben yeni dükkan açtım. Teşekkür ederim. Berkay Temur ismim.
Evet.
Hacıköy'e daha anca yeni gelebildim. Normalde Hacıköylüyüm de.
Neredeydin?
İki yıl İstanbul'daydım. Orada çıraklık yaptım. Hem ahşap hem de MDF mobilya üzerine.
İşi kaptın, Acıköy'e geldin.
Kaptık sayılır. Aynen. Şimdi burada yeni dükkan açtım. Bir 4 4-5 ay falan oldu.
İşte nasıl?
Vallahi işler şimdilik iyi.
Beklendiğin, beklentiyi cevaplayayım.
Beklentinin üstünde şimdilik bu kadar da beklemiyordum aslında.
Evet.
Eğer e, imkan olursa ileride biraz daha ahşaba yönelik çalışmayı planlıyorum. Şimdilik ne iş gelirse o. MDF, ahşap, dolap, masa.
İyi. Hayırlı olsun. Bir ara senin dükkanı ziyaret edek ya.
Sağ ol, teşekkür ederim. Olur. Gelin buyurun abi.
Bilen bilmeyen var öğrensin ya.
Doğrudur. Daha fazla bile- bilen yoktur. Yavaş yavaş tanırlar.
Evet buradan e, sanayiden kısa bir söyleşi ve sohbet yaptık. Arkadaşlara bir el sallayıp kapatıyoruz. Ee, bir el sallayalım.
Teşekkürler size de.
Biz teşekkür ederiz.
Geldiğiniz için.
İyi günler sağ olun.